Sevgili kadınlar, sevgili ev hanımları, benim en çok değer verdiğim projem aile destekleri sigortasıdır. Bu benim hayatımın en önemli projesidir. Hatta bu ülkeye miras olarak bırakmak istediğim yegane şeydir diyebilirim. Aile destekleri sigortası geliri asgari ücretin altında olan veya hiç geliri olmayan ailelerin gelirlerini, yani her evin gelirini asgari ücrete tamamlamaktır. Bu sigorta kişinin doğumundan ölümüne kadar bütün yaşamını sosyal güvence altına almak demektir. Öyle zor bir şey değil bu. Dünyada pek çok ülkede bu sigorta dalı zaten uygulanıyor. Her aileye asgari gelir güvencesi verirseniz ailede mutluluğu, ailede huzuru ve bereketi sağlarsınız. Ben bunu yapacağım.